Zâlike dinul kayyim. İşte bu değerler dinidir. İslam'ın açılımı bu. İslam nedir diye sorduğunuzda İslam insanlığın değişmez değerlerine verilen isimdir. Fıtratı bozulmamış insan bu ayete göre, ben öyle anlıyorum. Yanlış anlıyorsam Allah beni affetsin. Bu ayete göre fıtratını bozmamış bir insan kendini Müslüman olarak isimlendirmese de bu ayete göre değerler dinindendir. Tersi de geçerli. Fıtratını bozmuş, kötülüğü ahlak edinmiş, insanlara zarar vermeyi huy edinmiş ve buna da tumturaklı bir takım gerekçeler bulmuşsa, hatta Allah rızası için insanlara zarar veriyor. Allah rızası için başkalarının mutluluğunu mahvediyor. Allah rızası için insanların canına kıyıyor, malını alıyor, çalıyor, el koyuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ise o kendini ne dinden olarak sunarsa sunsun, isterse Müslüman olarak nitelesin, bu ayete göre fıtratını mahvettiği için, fıtratını bozduğu için, Allah'ın kendisine verdiği emanete ihanet ettiği için o değerler dininden değil. Fıtratını sağlam tutmuş, yaratılıştan gelen fıtratını korumuş bir insan, Müslümanlığının farkında olmasa dahi Allah nazarında bu ayete göre o mümindir, Müslüman. Fıtratını bozmuş, kötülüğü ahlak haline getirmiş, insanların elinden, dilinden emin olmadığı, adil olmayan, kendisinden olmayana zalimce davranan, dilinden kötülük, gözünden efendim günah, yüreğinden kir, pas akan bir tip isterse alnı secdeden yarılsın, buna göre değerler dinini taşımıyor demektir.